Derin bir kasede tuz, şeker, un, limon suyu ve suyu karıştırıp çırpın. Yağı ekleyin. Soğanları ekleyin ve hafif pembeleşinceye kadar soteleyin. Havuçları ekleyip iki dakika kadar soteleyin. Patatesleri ekleyin, bir dakika kadar soteleyin. Enginarları tencereye yerleştirin ve üzerine bezelyeleri dökün. Önceden hazırladığınız limonlu su karışımını en son ekleyin. yirmi dakika kısık ateşte pişirin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.